Felaket bir savunma yani. Kaos ortasında oynuyor yani Khimki.
Olması gerektiği gibi oynuyor aslında. Vesely gibi oynuyor ve Fenerbahçe'nin çehresi değişti.
Total baktığımızda Khimki'ye gerçekten bir basketbol kulübünden ziyade bir sirk gibi.
Şimdiden kapatmak veya
Hı hı.
Siz çok erken konuşuyorsunuz ama yine bakalım.
doldurmak.
İbrahim abi evet bu sene böyle bir ceketi de giydi Fenerbahçe.
Ya yok.
<laughs>
<laughs> Sokrates'ten merhaba. Eurostep'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Geçen hafta 4'te 4 yapmayı beklediğimizi konuşmuştuk. Neyse ki 4'te 4'te bitti bu haftada. Çok hani moralli bir şekilde Türk basketbolunun 2021'e başladığını söyleyebiliriz ama
Alen de moralli başladı. Bolu seyahatleri falan.
aynen ya ona gelecek.
Oo, <laughs> bir mola yok yani sen direkt yok mola yok diyorum yani sizden.
<laughs> Nasıl yok moral? Hem mola yok.
<laughs> Ne
Değil mi?
Ama şey yani bugün tabii biraz
diyeyim?
Hafta sonu falan seyahatler.
Ne yapalım ya?
normal.
Biz İstanbul'da oturalım, sen gez yani.
Zor şartlardayız. Tamam mı? Sizin ihtiyacınız yoktu galiba. Yani bende çok vardı. Yani çocuklarda vardı aslında.
Ha, iyi, ben de hareketli bir hafta sonu geçirdim. Güzel geçti de yani.
Öyle mi? Ne yaptın? Ne yaptın abicim? Ne yaptın?
Burada anlatmayayım istersen. <laughs>
Vallahi ben dinlemeye hazırım. Bak vaktimiz var.
Öyle mi?
Var mı?
Aynen. Yani Alen
Yok, çok basit yani biraz şey doğallığa gittik yani bir kara gittik, dağa gittik yani. Öyle çocuklar oynadı.
Güzelmiş.
Öyle.
İbrahim abi saklamak istiyor galiba ama evet aynen.
Hala söylemiyorsun bir şey ama.
Yok, biz de karı buraya getirdik bak.
<laughs>
<laughs> Sen Bolu'ya gittin.
<laughs> Güzel. <laughs> Güzel. Bir. Evet. <laughs>
Evet, basketbolla devam ediyorum.
Devam edelim.
Şimdi Fenerbahçe Beko öyle bir hafta geçirdi ki en iyi performanslar hani işte Baskonia maçı, Panathinaikos maçı hepsinin farklı bir etkisi oldu olumlu anlamda. Belirli açılardan sezonun en iyi performansları aynı hafta içerisinde geldi diyebiliriz. Fenerbahçe Beko ile başlayalım İbrahim abi. Sen hani bu haftayı nasıl değerlendiriyorsun? Çok önemli iki galibiyet.
Kesinlikle çok önemli iki galibiyet. Panathinaikos maçı zaten çıkışta olan bir Fenerbahçe'nin kazanacağını herkes tarafından kabul ediliyordu. Fakat Baskonia maçı biz de formlu bir Baskonya'nın Fenerbahçe'ye zorluk çıkaracağını düşünmüştük ama oynanan basketbol kalitesi, tempo, istek, arzu, enerji, hep paylaşım, hepsi üst seviyede olunca çok, yani son haftaların en formlu takımı Baskonya'yı tartışmasız bir şekilde oyunun genelinde hakim olarak yendi Fenerbahçe. Son derece sevindirici bir performanstı her açıdan.
29 asist, kulüp rekoru.
29 asist kulüp rekoru, yani rekordan ziyade oyuncuların bunu paylaşırken zevk almaları ve oynarken birbirlerinden keyif almaları bence daha önemli.
Hı hı.
İleriye dönük daha önemli şeyde bir veriydi, göstergeydi.
Göster.
Bu açıdan tebrik ediyorum. Şunu söylemek istiyorum. Baskonya'yı, yani formda Baskonya'yı 20 sayıyla yenebilecek bir potansiyeli olan bir takımın bundan önce mücadele etmeden kaybedilen maçları sorgulaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o maçlarda biraz mücadele ortaya koyabilseydi Fenerbahçe Beko belki şu anda çok daha iyi yerlerde olabilirdi sıralama açısından. Çünkü görülüyor ki takımın o potansiyeli var. Yani Vesely, biz Vesely'yi eleştirirken kötü oyuncu olduğu için değil, bu performans her maç koyması gerektiği için eleştirdik. Ve hakikaten son 4-5 maçtır gerçekten etkileyici bir performans ortaya koyuyor. Yani olması gerektiği gibi oynuyor aslında. Vesely gibi oynuyor ve Fenerbahçe'nin çehresi değişti. Tabii ki Guduric'in skora katkısı, De Colo'nun istekli olması, Pierre'in enerjisi, Lorenzo Brown'un biraz daha olayın içinde olması. Bunlar bir araya gelince zaten o enerji de yükseliyor. Ve böylelikle Fenerbahçe 2'de 2 yaparak hem de farklı iki maçı kazanarak hem sıralama açısında playoff sınırındaki rakiplerini yakaladı. Hem de moralli bir şekilde önümüzdeki haftalara girmeyi sağladı.
Alen, sen ne söyleyeceksin?
Yani 1,5 ay önce hatırlıyor musunuz yani takım neredeydi? Yani şimdi bu duruma gelmek gerçekten enteresan bir takım söylemek lazım. Yani moral açısından <clears throat> Dr. Jekyll ve Mr. Hyde gibi bir takım yani bir gün yani çok yani hiçbir şey yok ve Baskonya'ya karşı gibi bir maçta yani her şey var yani böyle çeşit çeşit yani savunmada, hücumda yani bir beraberlik var, efor var, enerji var yani her şey çok yüksek seviyede getirip öyle işte steamroller gibi yani böyle ezdi yani ezdi geçti yani Baskonya'dan. Müthiş bir şey ama dediğin gibi yani o enerji yani bence en önemli noktası. Yani bu takım enerjiyle oynamazsa De Colo bireysel performanstan bahsetmek gerek yok bence. Neden? Çünkü yani niye 27 sayı atabiliyor? Çünkü o zaten biraz uyandı ama takım halinde geldiği için Fenerbahçe herkes topu paylaşarak, herkes doğru hamle verip, herkes her savunmada bir öneme verdiği için yani ön planda koyduğu için savunmayı o seviyeye geldi yani net bir şekilde.
Zaten şimdi De Colo Neden bu kadar iyi oynadı? Yani iyi oynadı da zaten hani o iyi oynamasının etkenleri var. Takımın diğer parçaları ekstra mücadele etmeye başladı. Takımın diğer parçaları hepsi görevini yaptı. Evet. Ona pozisyon hazırlandı, ona alan hazırlandı. Reboundlar alındı, tempo yapıldı. Yani tabii ki bu ortamda De Colo mevcut içinde bulundurduğu yeteneği sahaya koymakta zorlanmadı. Ama diğer maçlarda top De Colo'nun elinde kalıyordu. Kimse bir şey yapmıyordu. Ve tek başına hani birebir oynayan veya pozisyon yaratmaya çalışan ve hazırda olmayan bir De Colo vardı. Çok sırıtıyordu. Evet. Şimdi parçalar birbirine oturunca daha organize bir Fenerbahçe izledik ve bu da zaten oynanan basketbola keyif vermeye başladı. Keşke daha önceki maçlarda biraz mücadele edilebilseydi de şu anda çok daha playoff adına olumlu bakabilirdik.
Peki biraz daha uzun vadeli bakmak gerekirse, şimdi Jan Vesely'nin çok iyi bir performansı olduğunu hani zaten konuştuk. Fakat Fenerbahçe Beko sadece bu yıl değil, geçmiş yıllarda da Vesely'yi ikame etme açısından zorlanmıştı ki geçen sene ya da ondan önceki senelerde daha hani imkanların fazla olduğunu söyleyebiliriz kadroda. İşte hani beğenilsin beğenmesin, sonuçta Joffrey Lauvergne maliyetli ve hani orada olması düşünülen bir oyuncuydu ki bu sene de hani kalitesini bir açıdan Žalgiris de gösterdi. Şimdi Bartel bir 4 numara olarak alındı ama 5 numarada kullanılıyor. Johnny Hamilton'ın hani hiç hazır olmadığını zaten sezon başından beri görüyoruz. Fenerbahçe bir uzun arıyor ama hani Jan Vesely'nin buradaki siz ileriye dönük baktığınızda arkasını mutlaka doldurulması gerektiğini düşünüyor musunuz?
Ben bir atlet uzun takviyesi yapılması da fayda olduğunu düşünüyorum.
Çünkü Beşiktaş mağlubiyeti hani direkt bağlamak açısından söylemiyorum ama Vesely olsaydı muhtemelen kazanacaktı Fenerbahçe Beko. Yani çok daha farklı bir oyun görüyoruz çünkü Vesely sahadayken. Hani şimdi orada sezon içerisinde bir çözüm üretmek çok kolay değil uzun vadeli baktığımızda. Tamam işte Euroleague içi transfer dönemi kapandı. Türkiye transfer dönemi kapandı. Yani Türk kulüplerinden alma dönemi de kapandı ama NBA devam ediyor. Galiba işte 25. haftaya kadar, 24 ya da 25. haftaya kadar. O şey devam edecek, o imkan devam edecek. Alen, sen ne düşünüyorsun kadro yapısına baktığında?
Yani mümkünse biri eklemek lazım. Yani tabii ki yani şu andaki Vesely yani bu seviyeye tutabilmek için mutlaka bir rotasyona getirme gerekecek yani bu takımda. Yoksa dizler çok pardon. <laughs> Evet.
Uyarı geldi.
<laughs>
Bize de uyarılar geliyor ya, isim veriyorlar, hani şey yapıyorlar.
Aynen.
Niye konuştum anlamadım yani. <laughs> Kapattık. Özür dilerim.
Yok.
Yani Vesely bu formda tutabilmek için bir rotasyon gerekiyor. Yani Ahmet'in yaptığı işleri yani şu ana kadar, bu arada bir parantez açmamız lazım Ahmet için.
Hı hı.
Yani son iki maçlar çok çok iyi oynadı. Ama o atletizm ile ilgili kesinlikle bir eksikleri var yani bu takımda. Keşke Alex Tyus gibi bir oyuncu gelebilseydi ya da o tarzı bir oyuncu işte piyasada varsa yani mutlaka yani bence bakmak lazım yani.
O tarz bir oyuncu.
Çünkü playoff'taki hedefler yüksek olduğu için yani Moskova gibi, Madrid gibi, Barcelona gibi takımlara karşı o atletizm getirmek zorundasın. Yani Vesely ucumda sana bir şeyler verecek yani mutlaka. Savunma da zaten her şey verebiliyor, değişebiliyor ama bir adam daha
Şimdi zaten Fenerbahçe hani ileriye dönük konuş dedin ya, playoff'a nereden girebilir en iyi ihtimalle?
onun yanında.
Yani 7.
6, 7, 8 değil mi?
Aynen.
Yani daha üste çıkma ihtimali çok zor gözüküyor. Yani kalan 20. hafta oynandı galiba.
Hı hı.
14 maç var. 14 maçın baktığın zaman 8-9'unu kazanması lazım. Şu anda 10 galibiyet mi?
Evet, şu an 10 galibiyet.
10 galibiyet. Yani 18 yapmak zorunda.
Aha.
19-20 yapar mı?
Hı hı.
Bilmiyorum. Yapabilirse işte 6-7, 6 belki olabilir ama şimdi şu andaki görüntü olabilir de olmayabilir de.
Şu andaki görüntüyle olabilir.
Yapabilir.
Yapabilir.
Gireceği yer açısından hani 1-2-3'le oynayacağı varsayarsan, yani dediğini destekler açısından konuşuyorum. CSKA, Barcelona, Real Madrid.
Tabii.
Hı hı.
Üçüsünden birine playoff oynayacak. Saha avantajı rakipte olması kaydıyla. Şimdi bu saydığımız takımların hepsi de atlet. Özellikle front court'ta çok etkili takımlar.
Hı hı.
O bakımdan hani bir takviye gerekebilir. Vesely'nin yalnız kalmaması adına.
Atlet ve yönlü uzunları.
Yönlü uzunlar, evet.
O en kritik noktası bence yani. Çünkü <clears throat> seni savunma prensipleri, düzeni çok iyi bozabiliyorlar. Yani özellikle Barcelona bu konuda bence uzman oldular. Real Madrid'de bir şey yapabiliyorlar ama daha standart bir takım Tavares'ten dolayı ve Tyus daha içeride, daha çembere yakın oynadığı için orada şey yapabilirsin ama Moskova, Bolomboy'la Alman pivot,
Milutinov'la
Yok Voigtmann'ı diyor.
Voigtmann, Barcelona Mirotic zaten belli, anladın mı?
Voigtmann, Shengelia.
Shengelia falan yani şey düzeltme çok önemli olacak onlara.
Yani Geçen hafta dedik ya Ulanovas ve De Colo hani <laughs> performans versin diye.
Hı hı.
Bu hafta verecek kimse kalmadı herhalde.
İbrahim abi evet bu sene böyle bir ceketi de giydi Fenerbahçe.
Ya yok.
<laughs> Ya
<laughs> Fenerbahçe basketbol.
Yorumlarda yazıyorlar hani
ama
Aynen.
isim vererek söylüyorlar ya.
Bana sürekli geliyor.
Yani bu hafta da geçen hafta Ulanovas'a bir şeyler söyler misin abi falan dediler. Yani Ulanovas da performans açısından bir üst seviyeye çıktı kendi adına.
senin kristal topu koyalım mı burada? Böyle dokunarak böyle bakıyorsun, şey veriyorsun.
Yok, hiç öyle bir şeyim yok.
Ya, güzel enerji verdin takıma. Aferin sana. <laughs>
Peki Anadolu Efes'le devam ediyorum. Üst üste 3. Galibiyet. Asvel, Alba ve Khimki. Hani Khimki zaten gerçekten zor bir takım. Yani izlemesi çok zor bir takım. Euroleague'de bu kadar büyük bir bütçenin, ya baktığımızda
Aynen.
Ama
tepedeki 3-4 takım arasında Khimki çok uzun süredir.
Evet.
Hani tamam CSKA'ya karşı bir playoff eşleşmesi oynamışlar, işte saatin durduğu falan hatırlarsınız. Orada biraz haksızlığa belki uğradılar ama yani total baktığımızda Khimki'ye gerçekten bir basketbol kulübünden ziyade bir sirk gibi uzun süredir.
Hı hı. Evet. Aynen. Aynen. Aynen.
Ve yani Obrad Fimic'in işte kontrolünde olduğu zaten olayların herkes tarafından biliniyor. Alexey Shved oradan çıkmadığı sürece sanki hangi koç gelirse gelsin yani çok bir şey değişmeyecek. Ama bu Alexey Shved'in kalitesiz bir oyuncu olduğu anlamına gelmesin ama hani Khimki'de Alexey Shved at koşturuyor hani bir şekilde anlatmak gerekirse ve burada da şimdi Kurtinaitis ayrıldıktan sonra sezon başında Khimki'nin işte pilot takımını çalıştıran asistanı Maltsev'i promote ettiler, yukarıya çıkarttılar.
Hı hı.
O head coach olacak. Efes maçından hemen sonra oldu. Hani tamam Khimki maçı belki kazanması beklenen, diğer maçlarda yine kazanması beklenilen karşılaşmalar Efes açısından ama oyun anlamında gelişim görüyor musunuz bu dönemde? Alen?
Beraber izledik maçı.
Evet.
Zordu değil mi?
Zordu abi. Ya ben hani dürüst olayım izleyemedim ben maçı yani.
Yok. Efes'e yok. Şimdi bak, şimdi hata yapmayalım.
Hani maçtaydım ama maçı izleyemedim.
Efes'in kredisi şey yapmayalım yani. Efes iyi basketbol oynadı. Doğru yolda, enerjiyle beraber Larkin, Micic, yani Anderson yükselişi. Yani bunu almayalım onlardan. Yani tebrik etmek lazım.
Hı hı.
Ama öyle bir takım var ki yani sahada Khimki, yani sanırım her takım ya da her oyuncu Khimki maçını dört gözle bekliyor. Yani o maçta ben istatistik yapacağım. Çünkü böyle bir imkan var ki yani felaket bir savunma, yani kaos ortasında oynuyor yani Khimki. Shved gibi bir oyuncu, elit bir oyuncu, NBA'de oynadı.
Rus milli takımda önemli bir parça. Yani sanki bir şey yok yani, böyle bir emergency yok yani onun için. Böyle işte devam ediyor, oynuyor, atacak. Yani kimse, yani diyeceğin kimse yok. Diyeceğin bir şey, hesap soran yok.
Hesap sorma yok.
Yani çok enteresan bir takım yani gerçekten. Yani Rus olsan, yabancı olsan bile orada bir şey, reaksiyon yok. Yani kimse veremiyor. Yani böyle Devin Booker gibi bir oyuncu.
Hı hı.
İnanılmaz bir atlet bir oyuncu. Baktım işte kaç maç oynandı şu ana kadar? 14 mü Euroleague'de?
Yok, 20.
20.
20 pardon. 3 blok yaptı mesela. Devin Booker yani. Şey gibi yani Dwight Howard gibi bir atletizm var. Adam yardımları gitmiyor. Şey yapmıyor. Yani switchler felaket. Şöyle herkesi bağırıyor. Bir reaksiyon yok yani. Şey kim ki bırakırım yani.
İyi geçelim.
<laughs> Çok fazla, evet çok fazla bu takımda konuştuk ama Efes'i ben ne beğendim Efes'te? Tabii ki Buğra'nın performansı ve Sertaç çok önemliydi ama gerçekten bakalım işte en zor dönem en zor dönem değil. Şimdi Musa nasıl ekliyorsun? Yani bu enerjide, yani bu sinerjide pardon, Musa nasıl ekleyeceksin?
Hı, onu konuşacağız aynen.
Simon ile ilgili son haberleri bilmiyorum, sen daha iyi biliyorsun ama
Ya fıtık ama dönecek deniyor.
ne kadar var?
Yani bu hafta içerisinde, bu hafta sonunda belki ameliyatsız
Ameliyatsız.
Ameliyatsız.
dönecek deniyor.
Bu iyi haber.
Yani Musa ile alakalı transferi direkt oraya bağlamak çok doğru değil benim anladığım kadarıyla. Biraz öyle bir görüş vardı.
Sakatlığın Simon'dan dolayı mı?
Simon'un evet. Yani hani sonuçta Simon'un pozisyonuna gelen bir oyuncu ama Ergin Ataman da zaten söyledi.
Bence hiç
Hani biz de yazmıştık. Uzun vadeli baktığı bir transfer Efes'in Musa.
Ha, uzun vadeli baktın ama bu sezon oynamayacak mı demek?
Ona bak, ona konuşuruz.
oynayacak.
Hayır, oynayacak ama yani ne sonuçta?
Ha, oynayacak. Damla damla mı oynayacak?
Yani Musa sonuçta çok hani böyle belirli bir kaba oturtabileceğiniz, koyabileceğiniz bir oyuncu değil.
Ya Musa'yı bence Simon'un da pozisyonuna koyarsın. Beaubois'nun da pozisyonuna koyarsın. Her yerden oynayabilir yani Musa.
Tabii yani şey pick and roll oynayabilen, 3 numara oynayabilen, post up oynayabilen tabii 2-3 yani.
İki oynayabilen. İkili oynuyor yani baktığın zaman. 2-3 zaten yani.
2-3 oynayabiliyor yani. O size var çünkü, anladın mı? O yüzden small ball da oynayabiliyor yani, düşünsene.
Oynayabiliyor.
Hayır, şöyle bir algı oluştu.
Evet.
Onu netleştirmek açısından söyledim. İşte Simon sakatlandı. Simon'un sakatlığı tahmin edilenden daha kötü. Simon bu sezon işte Efes yararlanamayabilir ondan. Bu yüzden Musa alındı gibi bir algı vardı. O çok doğru değil. Şu anki intiba en azından o yönde. Hani Simonsuz bir plan yapmıyor Efes ama tabii fıtık sakatlığı sıkıntılı bir sakatlık.
Ama
Yani
Yok, Simonsuz bir plan yapmıyor. O dediği gibi evet uzun vadede düşünüyorlar.
uzun vadede bence çok önemli bir transfer.
Tabii.
Yani ben çok beğendiğim bir oyuncu.
Tabii.
Ben yıllardan beri hani takip ediyorum.
Yetenekli karakteri var. Hı.
Dediğin gibi yetenekli, karakteri var ve korkusuz bir oyuncu. Yani bence en büyük özelliklerinden bir tanesi o. Yani çembere gidiyor, şutu var. Hani bazı yıldız oyuncularda O özellik olması gerekir. Hani attıkça atmak ister. Hani çemberle olan ilişkisi bir yıldız oyuncunun olması gerektiği gibi.
Hmm. Senin listende miydi acaba?
Yok biz alamazdık da.
Şeyde 3 sene önce. Var mıydı?
Radarımızdaydı ama yok. Karşı karşı oynadı zaten bize. Sonra NBA'ye gitti.
Hı hı.
Ama çok beğendiğim bir oyuncu. Bence çok faydası olacaktır.
Tabii.
Çok da Efes'e kalite getirir diye düşünüyorum.
Hı. Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Yani bu sene bilemem de uzun vadede getirir. Yani Ergin Ataman'ın planları önümüzdeki senelerde için bence çok önemli bir adım.
Zaten hani tahmin edilen de o. Sonuçta Efes yaşlı bir takım baktığımızda kadroya. Hani Musa o açıdan da takıma artı yazan bir isim ama Musa işte biraz hani böyle hazır bir sisteme ya da plana uymaktansa hani kendi sistemini, kendi planını yaratan bir oyuncu. Yani onun etrafında bir yörünge olması lazım. Tarzı o yani.
Doğru ama burada tabii koçun ve kulüp yapısının çok önemi var. Eğer hedef büyükse Musa da oradan fedakarlık etmek zorunda. Yani kaybeden uzun vadede Musa olur bu yaklaşımı göstermezse.
İşte zaten soru bu zaten. Yani hani Ergin Ataman'la çalışabilmesi zaten hani mesela işte ben benzer şeyleri söylemiştim.
Yani
İşte hani Dimitris Itoudis ya da Ergin Ataman tarzı koçlarla Musa gerçekten hani verimli olabilir, kendini bulabilir.
Evet.
Ama mesela Obradovic'le, Messina'yla, Jasikevicius'la Musa çok zor.
belli olmaz onlar.
Yani belli olmaz.
Belli olmaz. Bu oyuncunun
Belli olmaz. Senle katıldım aslında. Çok özür dilerim. Senle katıldım geçen söylediğimde. Ama olgunlaştı. Yani Musa NBA gördü. Yani şey, yıldız yok.
Emin değiliz ondan.
Yıldızlar arası olmak biliyor. Yani Anadolu Efes geliyor ama onları direkt anahtarlar vermezler. Yani bence. Yani çünkü Larkin var.
bir Larkin faktörü de var şimdi. Onu bilerek de geliyor buraya yani.
Larkin var, Micic var. Anladın mı? O he's one more. Anladın mı? O bir parça daha olacak. Ama sonra performans gösterip bilmem ne sistem değişecek mi sanmıyorum. Ama çok faydalı bir transfer yani. Bu %100.
Hayır, şey de var zaten, Micic'in ayrılma ihtimali sonuçta çok yüksek gelecek yaz. Yani bu yazla birlikte Oklahoma'ya gitme ihtimali çok yüksek.
Bence esas şey o.
Hı hı.
Yani Micic'in ayrılma şeyini şimdiden kapatmak veya
Hı hı.
Siz çok erken konuşuyorsunuz ama yine bakalım.
doldurmak,
Gider mi diyorsunuz?
gider mi bilmiyorum ama gitme ihtimali var.
Tamam.
Olabilir. Yani ben de pek gideceğini sanmıyorum da olma ihtimali var.
Bakalım.
Yani şimdi toplamak gerekiyorsa Efes özelinde ben de katılıyorum. Efes'in oyun yani basketbolu ilerliyor. Her geçen gün biraz daha koyarak gidiyor. Oyuncular daha Forma giriyorlar. İşte Burak'ın ve Sertaç'ın performansı, özellikle Sertaç'ın performansı geçen seneye biraz daha yaklaşıyor olması önümüzdeki maçlar adına olumlu. Bana göre Efes'in en büyük dezavantajı yani hala geçmiş seneyle kıyaslanıyor olması.
Hı hı.
Yani geçen sene çok ekstra bir basketbol oynuyorlardı. Artık bu yani geçen seneyi unutup bu senenin ayrı bir sene olduğunu ve hedefinin de ayrı olduğunu
Evet.
dan yola çıkmak lazım. Çünkü Larkin aynı Larkin değil, düzen Micic aynı Micic değil, düzen öyle o şekilde işlemiyor. Ama neticede ben kalan maçlarda Efes'in yine o üst sıralardaki hedefi yakalayacağına inanıyorum.
Yakalabiliyor. Yakalabiliyor. Yani tabii ki geçen sene müthiş bir 6. adam vardı. Yani 12 bin, 13 bin, yani her maç sold out diye bir maçlar oynadığı için yani çok farklı bir havaya getiriyor seni.
Hı hı.
Yani bu sene olmuyor böyle ama yavaş yavaş dediğin gibi bu seviyeye yaklaşmaya çalışıyorlar. Ufak tefek şeyler kaldı ama global görüntü olarak bence doğru yoldalar. Enerji konusunda Singleton, Moerman beraber oynaması bence çok etkili oluyorlar. Dunston kendine geliyor yavaş yavaş. İyi, bakalım.
Zaten o baktığın zaman takımlar o komboları yakaladıkları zaman anda itibaren bir çıkışa geçiyorlar. Şimdi Fenerbahçe'nin de çıkışındaki en büyük faktörlerden biri Lorenzo Brown ve De Colo'nun biraz daha yükselen formu.
Hı hı.
Evet.
Efes de aynı şekilde. Yani çünkü gerçekten günümüz basketbolunda hani çözüm ancak o gibi gözüküyor.
Tabii, tabii.
Peki MediaMarkt'la haftanın enlerine geçelim. Evet, her zaman olduğu gibi MediaMarkt'ta haftanın enlerini seçeceğiz. İki maç tabii ki oynandı bu hafta. O yüzden biraz böyle hibrit seçimler olacak. Yani çok net bir isim belki yok. Takım olarak da, oyuncu olarak da, koç olarak da ama Barcelona'nın çok etkileyici bir CSKA galibiyeti var. Yani iki haftayı da kombine ettiğimizde hani işte maçın zorluğu, CSKA'nın yeri, Barcelona'nın oradan yola çıkmak sanki en mantıklısı ki 2'de 2 yaptı Barcelona'da.
Zaten oradan yola çıkıyoruz.
Ve Mirotic oynamadı son maç.
Evet.
Ve Davis de oynamadı.
Doğru.
Yani iki tane ilk beşinden iki 4-5'i oynamadan CSKA'yı yendiler.
Aynen. Evet.
Yani etkileyici galibiyet olarak Maccabi her ne kadar sezona kötü başlasa Olympiakos deplasmanda kazandı. Galibiyete ihtiyacı oldukları bir dönem. İşte Evet, sonra kaybettiler.
Ama evde Asvel'e kaybettiler.
O yüzden Olympiakos'u koymuyoruz. İşte Fenerbahçe iki maçını zaten konuştuk. Ben hani Baskonia ve Panathinaikos maçlarını düşünerek haftanın koçu Igor Kokoskov diyorum ama Ettore Messina 2'de 2 yaptı Milano ile birlikte.
Hı hı.
İşte zaten Jasikevicius'u konuştuk.
Kokoşkov'a katılıyorum şu açıdan, hani zor bir dönemden geçen Fenerbahçe'yi kısa zamanda ayağa kaldırıp sezonun en formda, dönem açısından en formda takımını yenip 2'de 2 yapması ve takıma kattığı havadan dolayı tüm eleştirilere rağmen Kokoşkov'a katılıyorum.
Tabii.
Takım, oyun, koç anlamında.
Peki haftanın takımı Barcelona dedik.
Sormadık ama onu.
O da Kokoşkov'a katılıyor.
Yo yo, kesinlikle kesinlikle.
Söyledi aynen.
O fırtınadan kurtardı yani kendisi.
Haftanın takımı yani 2'de 2 yapan birçok takım var.
Hı hı.
Fenerbahçe var, Real Madrid var, Efes var, Milano var.
Efes var.
Ama yani demin konuştuğumuz nedenden dolayı Barcelona Mirotic ve Davies oynamadan ligin liderini
Davies'in.
Evet.
ve 12 maçlık serisini bozarak ve 3 çeyrek, ilk çeyrekten sonra ikinci çeyrekle başlayan müthiş bir basketbolla seriyle kazandılar. Ve bana göre de haftanın oyuncusu Cory Higgins.
Cory Higgins olmalı.
Cory Higgins.
Higgins ve Abrines bu arada takımın yarısı
Takımda Barcelona. Evet. Evet.
sayı getirdi yani.
Müthiş oynadı yani.
Ben Calathes diyeceğim ama yani çok da karşı çıkmıyorum Cory Higgins'e. İkinci maçta skor attı. İlk maçta işte asist rekoru kırdı. Ama Khimki'ye
Ama Cory Higgins'in şöyle bir şeyi var.
Öyle bir
Yani Cory Higgins çok zor sayılar yaptı.
Doğru doğru.
Çembere giderek yaptı. Bak dış şut kullanmadan ve 25 dakikada 28 mi attı? 28 dakika öyle bir şey.
Aynen öyle. Evet, 28 dakika 21 sayı.
Ve 28 dakikada 25 sayı ve çoğu da çembere gidip zor atışlar. Yani temas
Sadece 3, 4, 4 üçlük kullandı. Yani hep ha.
alarak pozisyon yarattı. Kendi pozisyonunu yarattı. Katılıyorum, 15 asist kolay değil. Çok iyi bir rakam ama
Khimki'ye karşı olduğu için tabii değeri biraz yine düşüyor ama <laughs> olsun.
yani.
Tabii Real Madrid biz yayında olduğumuz saatlerde muhtemelen maçını oynayacak. İkinci maçı oynamadı Real Madrid. Kızılyıldız'la bugün oynuyorlar.
Evet.
Evet doğru. Yani bir önceki hafta maç.
Öyle bir durum var. Real Madrid 1'de 1, yani ikinci maçı oynamadığı için. Onlar da tabii pekala haftayı, bu tabii erteleme maçı, 19. hafta maçı. Onu kullanıp pazartesi gününü de galibiyette kapatabilir Real Madrid. Peki ağzınıza sağlık. Gelecek hafta dileriz tabii yine galibiyetleri konuşuruz Eurostep'te. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.